Evet, bu videomuzda Ricoh'un S P üç yüz on model toner kartuşunun dolumunun nasıl yapıldığını, nerelerden söküldüğünü, nerelerden temizliğinin, atık toner haznesinin temizliğini, temizlendiğini tarif edeceğiz. Öncelikle bunu dolum yaparken şuradaki görmüş olduğunuz yan kapaklarımızı söküyoruz. O kapaklarımızı söktükten sonra bu iki parçaya ayrılıyor. Şimdi yaparak tarif edelim. Sol tarafta iki civatamız var. Onları alıyoruz. Yine sağ tarafta iki civatamız var. Onları da alıyoruz. Evet, sağ ve sol tarafta kapaklardaki civatalarımızı aldıktan sonra şu şekilde sıkı tutarak hafiften kendimize doğru çekiyoruz. Şu şekilde yayımızı da kaybetmiyoruz. Yine aynı işlem diğer taraf için de geçerli. Buradaki yine yayımızı kaybetmeden şu şekilde sıkı tutarak iki bölüme ayırıyoruz. Şimdi öncelikle şu atık toner haznemizi temizliğini yapacağız. Sonrasında dolum haznemize geçeceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi drum ünitemiz. Bu drum ünitemizi yerinden çıkaracağız. Şu şekilde. Şurada da bir P C R'ımız var. Ve drum bıçağımız da burada. Drum bıçağımızı söküp atık toner haznemizi temizleyeceğiz.
Evet. Dram bıçağımızı çıkarırken şu şekilde hafiften kendimize doğru çekiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde çıkarıyoruz. Şimdi atık toner haznemiz burası. Buranın içerisinde toz var. Şimdi bu tozu e, elektrik süpürgesiyle e, ya da başka bir yere boşaltarak temizleyip e, diğer parçalarımızı toplayacağız. Atık toner kutumuzun temizliğini yaptık. Şimdi tekrar topluyoruz. Şu şekilde dram bıçağımızı da siliyoruz. Tekrar yerine takıyoruz parçamızı. Dram bıçağımızın civatalarını da yerine sıktık. Şimdi P C R'ımızı takacağız. P C R'ımızı takmadan onun da temizliğini yapıyoruz şu şekilde. Tamamdır. Ve en son dramımızı takıyoruz. Dramımızı da takmadan yine şu şekilde bir tozunu alıyoruz. Tozunu aldıktan sonra şurası yarım daire görüyorsunuz arkadaşlar. Şurası da yarım daire. Şu şekilde getirip yerine takıyoruz. Evet, bu atık toner haznemizin e, temizliğini yaptık, bakımını yaptık. Tamam. Şimdi toneri dolduracağımız hazneye geldik. Toneri dolduracağımız hazne burası. Görüyorsunuz burada çizgiler var. Şu manyetik roller dediğimiz bu rollerımızı söküp şu alttaki manyetiğin bıçağının temizliğini yapacağız. Onu sökerken de şurada bir çarkımız var en üstte, onu alıyoruz şu şekilde.
Yine şu alttakini de alıyoruz. Şurada görmüş olduğunuz şu plastik çarkımız var, parçamız. Onu şu şekilde hafiften geri çekip şu şekilde çeviriyoruz. Sonrasında bunu böyle yerinden çıkartıyoruz. Şu şekilde. Şu şekilde yerinden çıkartıyoruz. Daha sonra manyetik rollerımızı hafiften böyle kendimize doğru çevirerek çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, dolum yapacağımız hazne dediğimiz parçamız burası. Şuradaki bıçak dediğimiz, manyetin bıçağı dediğimiz şu parçayı, şurayı temizliyoruz. Burasını temizlerken şu şekilde plastik bir parça ile şu bıçağın üzerinde şu şekilde gezdiriyorum. Evet. Temizliğimizi yaptık. Şimdi buradan içerisine tozu ekleyeceğiz. Tozunu ekledikten sonra e, tekrar manyetiğimizi takıp o şekilde devam edeceğiz. Bunun içerisine de takriben e, yüz elli gram kadar e, toz koyacağız. Tozu koyduktan sonra e, toplayarak devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, tozumuzu da şu şekilde şuradan ekliyoruz. Evet, bu şekilde yüz elli gram kadar koyuyoruz. İsterseniz şurada da tıpası var. Buradan da koyabilirsiniz tıpasından. Ondan sonra. Ama zamanla tıpa aç kapa e, toz kaçırıyor. Şimdi bu şekilde tozumuzu buradan koyuyoruz. Tozumuzu koyduk. Temizliğimizi de yaptıktan sonra Şimdi manyetiğimizi takacağız. Manyetik roller dediğimiz parçamız. Bunu da yine şu şekilde hafiften siliyoruz. Evet, şu şekilde yerine tekrar takıyoruz. Sonrasında şu parçamız var. Bu parçamızı şu şekilde getiriyoruz yerine. Ve daha sonra şu şekilde şuraya bas, bastırıyoruz. Evet. Bu şekilde. Sonra çarklarımızı yerine takıyoruz. Evet, çarkımızı yerine taktıktan sonra tozumuzu şu şekilde hafiften karıştırıyoruz. Şu şekilde çeviriyoruz parmağımızla manyetiğimizi. Evet, gördüğünüz gibi şu anda gayet güzel sarımı. Evet, tamamdır. Şimdi diğer parçamızla birleştireceğiz. Şimdi bunun birleştirirken şu şekilde şuradaki çıkıntıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde yayımızı oraya takıyoruz. Daha sonrasında şuradaki görmüş olduğunuz çıkıntıya takıyoruz ve gerdirip yerine oturtacağız.
Evet arkadaşlar, şu şekilde yerine taktık yayımızı. Yayımızı buraya taktıktan sonra şuradaki cıvatamızı yerine sıkıyoruz. Kapak yerinden çıkmasın diye. Evet. Daha sonra atık toner haznemizi yerine takacağız. Bunu takarken de şu şekilde getiriyoruz. <clears throat> Şu şekilde yerine takıyoruz. Onu da taktıktan sonra şu diğer tarafın cıvatasını da sıkacağız. Evet, bu taraf tamam. Şimdi diğer tarafımıza geçelim. Yine burada yayımız var. Yayımızı yerine takıyoruz. Şu şekilde şuradaki görmüş olduğunuz çıkıntıyı yayı gerdirip yerine takıyoruz arkadaşlar. Evet. Şu şekilde. Yine burada iki tane cıvatamız var. Onları da yerine sıkıyoruz.
Buradaki önemli husus şuradaki görmüş olduğunuz yayımızın yerine düzgün takılmış olması ve yine şuradaki yayımızın düzgün takılmış olması. Bu, bu gerginliği alır. Şu şekilde elimizle hafiften çevirerek. Evet, şimdilik tamamdır. Bir sonraki işimizde çip değiştirme işlemi. Evet, en son olarak çipimizi yerinden söküyoruz. Bu çipimiz bitmiş durumda şu an. Bunun içerisinde kontur yüklü. Alınan her sayfada bir kontur düşerek çipimiz de biter. İçerisindeki toz da biter. Bu çipimiz bittiği için bunu atıyoruz. Şu şekilde yeni çipimizi takacağız. Evet, şu şekilde yeni çipimizi de taktık. Şu an kartuşumuz kullanıma hazır. Bu şekilde dolumunu yapıp e, kullanmaya devam edebilirsiniz. Herkese kolay gelsin.